Şimdi yeni bir düzenek amcaoğlu yapıyor.
Gaz var ama da
Gazlı mazlı bir şey değil de. Ne ediyorsun Selamet?
Abi şimdi mum yakıyorum tamam mı?
E, e,
Mumu yanına koyacağım bu gazın.
e.
Patlayacak.
Niyetime yani hesaplarıma göre bunu vurunca gaz çıkınca bu mum sönmezse patlayacak. Sönme ihtimali de var ama.
Şimdi sen şimdi muma mı ateş edeceksin gaza mı?
Gaza.
Ha o zaman laf çıkacak oradan.
Niyet
Ama hedefi de vurman lazım.
hedefi garanti.
Garanti. Ha iyi gel bakalım. Video çalışıyor.
Sabi güzel çek ha bu sefer.
Çocuklar geri çekilin.
Ha Zafer abi çekiyor.
Ben çeki
Tamam
Bu sefer
kayıttayım.
tamam. Tamam.
çekiyorum ha.
Şu
Gel bu tarafa bakayım.
Ver abi bana.
iki, iki tane video çekin sen de çekin. Sen biri mumu çeksin biri ben çeksin.
Herkes çıksın da ben çekiyorum ha.
Al baba.
O tapancalar böyle ver bu.
Boştur.
Ah mermi.
Ben düzeneyi çekiyorum.
Sen düzene çık. Herkes çeksin ha.
Ama baba o söner ha.
Bugünkü nişancımız
Bir tane yine bir tane koyuyorum
Burada
Selamet Balcı.
yine.
mumumuz var.
Koy tek tek at zaten.
Yanında gaz şişemiz var. Mumun gaz şişesini tetikleyip alevlemesini
Eğer ki onu vurursan zaten o mumla beraber patlayacak değil mi?
Evet.
planlıyoruz.
Evet. Benim.
Hadi bakayım.
Amcam atacak bakalım.
Gene bir 17-18 metre var burası.
Mum şu an yanıyor. Düzenek çalış.
Evet. Vurdu da vurmadı.
Vurmak vurdun da düzeni on çalışmadı, patlamadı.
Düzenek çalışmadı ya.
Ama vurmadı, vurmadı. Dur.
Ya taşa mı geldi?
Bu vurmadı. Vursaydı bundan gaz çıkacak.
Tamam, bir daha deneyin.
Çakmağa getir. Hızla attım ha. Kendime biraz güven. Bu tabanca var ya öyle bir şey ki.
Bak bak.
Hiç laskaya gelmiyor evet.
Sen şimdi birkaç tane
Çakmak.
Çakmağı ne yaptı?
atışta, birkaç atışta vurdun diye
Evet evet.
Abi sen de değil mi çakmak?
biraz şey yaptım böyle, tak vururum.
Ay, aynen.
Öyle olmaz.
Nerede çakmak?
Sakma verin babana da. Ah.
Aa, babam da değil mi?
Nerede herhalde? Dur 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 tamam tamam.
Aa.
Bu değil ki bu muydu? Bu, bu değildi bu muydu?
Ha.
Ha? Buydu bu.
Son kalan babamda da var. Elimde.
Şimdi bu yakın görünüyor da ben zoom yaptığım için yani mesafe bayağı uzak yani arkadaşlar. Bakın yani. Yorumlara yok 2 metre 3 metre yapma. Lazer metreden uçtuk hep ma- santim santim. 20 metreden aşağı atış yapmıyoruz yani. Heh, bak şimdi zoom yapıyorum. Arkadaşım oraya bir gaz tüpü koydu. Arkasında mum koydu. Gaz tüpünü vurursa mumla beraber patlayacak.
Hesaplarımız o yönde.
E, hesapları vurursun sen bir şey olmaz.
De, de mum yanmıyor. De.
Mum mu yanma?
Mum yanıyordu az önce.
Benzin tokalım oraya.
Çok rast gelmiyor. Yani gözüküyor.
Oraya piknik tüpünü koydu atalım mı?
Tüpü de götürmüşüm.
Ya evde o. Gel, alır gelir onu.
Var var tüp var bende.
E, oyun atarık.
Yanıyor mu yanmıyor. Ha bak son.
Söndü mü?
Son daha demin
Göster.
Hı?
yapamadık bu.
Selamet.
Ay ama yanıyor yanıyor.
Yani
Mumu o kovanın içine koysana rüzgar gelmesin o.
onu düşündüm de o zaman da gaz
Hayır hayır mumu mumu.
Bu sönmüyor aslında. Acaba yanayım.
Şimdi sondurdun.
Zaten erir.
Bir yerden rüzgar geldi.
Bir poligon yapma dedi bize başımızı koydu sıkıntı ya böyle. Bir poligon yapın. Kağıt asalım hadi atalım da.
Kaç?
Yeşin dağı taşı kırdık. Ha buraya baksana ya.
Bak şimdi.
Heh. Yanay hadi gel.
Şimdi ikinci atışımızı yapacak düzeneğimizi.
Çabuk çabuk çabuk.
Gelin kenara.
Hemen mum yanmadan atalım ki
Ben zoomluyorum şimdi tekrar.
Evet.
düzenek çalışsın.
Bak hala
Az önce atamadık.
Dur bakalım.
mum yanıyor hadi at sen.
Bu sefer işe yarayacak.
Yok yine vuramadı.
Vurmak vurdun onu galiba ya.
Tavayı deldi.
Tavayı deldi ya.
Tavayı.
Ha?
Tavayı deldi.
Tavaya daldın ya.
Tavaya delik var.
Evet bak alttan.
Pilav edeceydim o tavaya.
Baba alttan gelmiş.
Sıçtın tavanın içine selamet ya.
Bak burada delik var. Bak. Al bu.
İyi. Allah Allah.
Neyse kapatalım. Herhalde akşam oldu. Vuramayacak da. Mermileri boşa atmayalım. Hadi arkadaşlar iyi akşamlar.